Herkese merhaba. Bugün Kayseri'deyiz arkadaşlar. Otobüste şehir merkezine geldim. Bugün güzel bir gezi planlıyorum. Gezi videolarını ya da işte araştırmaları yaptığımda istediğim kadar yeterli bilgiye ulaşamadım. O yüzden ben olabildiğince güzel bir şekilde gezip olabildiğince güzel yemekler yemek istiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Dün yani bu yemekleri hayal etmekten ağzım sulan sulan uyudum gerçekten. O yüzden şimdi kahvaltıya gidecektim ama çok acıkmadığımı fark ettim. Öncelikle şehir merkezine inmişken saat daha 9, her yer açılmamış. Biraz şöyle dolaşıp etrafı çekeyim dedim. Başlayalım. Şöyle yukarıya çıkabileceğimi hayal etmiştim ancak hepsinin önünde çıkmak tehlikeli ve yasaktır diye önünü kapatmışlar.
Kalenin içindeki Fatih Camii. Şurada bir cam mekan var. Oraya çıkılabileceğini düşünüyorum ama her yer kapalı. Bakayım, bak şurada. Çıkabilir belki. Burada şöyle lahitler şöyle yalnız. Geç Roma aman. <laughs> Geç Roma dönemi. <laughs> Let me see. Az önce güvenliğe sordum, dedim ki neden, ne zaman açılıyor, işte 15 Temmuz diye mi kapalı buralar vesaire diye. O da dedi ki birkaç intihar teşebbüsü olmuş. Ondan da 2019'dan beri kapatmışlar. Yoksa çok güzel manzaralı mekanlar var gerçekten. Hani bu en üste çıkıp çok güzel bir şekilde izleyebileceğiniz bir alan ama dediğim gibi kapatmışlar. Kayseri Arkeoloji Müzesi'ne geldim. Burada müze kartla giriş yapabiliyorsunuz. Müze kartınız yoksa da 100 liraya temin edebilirsiniz.
Çalışmalara başlıyor. Mahmut Agop da esasen yine alıcı çalışmalara başlıyor. Yaklaşık olarak 20 küsür senelik 300 yıllık bir tarihi ortaya çıkarılmış ve hemen yayınlanmış ve dünyada da takip edilen bir bilim insanı olmuş ve Kültepe'de de 58 yıl boyunca çalışmalar yapmış.
Çok büyük ya. Bunları gerçekten nasıl yaptıkları büyük bir merak konusu. Şundan bir tane, şundan bir tane alayım.
Of, elim. Yediğim gerçekten en iyi sucuk olabilir. Daha iyisi de vardır belki burada ama çok güzel. Bamyaymış bu. Ben de diyorum bu ne?
Abla buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
Kapalı Çarşı Kazancılar girişi. Let's go. Burası İstanbul'dakinden sonra en büyük kapalı çarşıymış ama yangında bazı yerleri yanmış eskiden. Çok eskiden. Şimdi bir tane pideciyi arıyorum. Herkes oradan oraya gönderdi. Şimdi bir kapalı çarşının bir girişinden girdim. Bakalım bulabilecek miyiz? Çocuğun nedenini de hatırlamıyorum ama. Yiyeyim, sonra gezmeye devam edeceğiz. Herkes çay içiyor. Deli divane gibi aradığım abinin yerini buldum ama abi dedi ki ben de şimdi yapmıyorum dedi. 12.30'da yapacağım dedi. İyi dedim ben de. Sonra başka bir pide yemek için bir yer baktım. Develi cıvıklısına geldim. Orada şimdi tahinli pide yiyeceğim. Şöyle bir şey getirdiler. Yoğurt üstünde pekmez tahminimce, tadına bakmadım. Bayağı büyükmüş ve çok güzel gözüküyor. Kenarından yedim şimdi ama tahin aroması çok yüksek değil. Şekeri de çok fazla değil. Ortadan bir parça aldım. Merak ediyorum. Belki biraz daha fazla da burada tahin. Güzel ama ben Kuşadası'nda bir tane tahinli pide yiyorum oraya gittiğimde. Ve şekeri, tahin oranı falan çok yüksek oluyor. Gerçekten tatlı tatlı geliyor böyle. Bu çok şekerli değil. O yüzden hayatım gibi olmadı ama yine güzel. Şimdi Meryem Ana Kilisesi'ne geldim. Bu kiliseyi kütüphane yapmışlar. Umarım açıktır çünkü çok heyecanlandığım bir nokta. Bakayım. Ah be! Of ya. Gerçekten üzüldüm yani 15 Temmuz'dan dolayı kapatmışlar. Hayır yani toplu taşıma ücretsiz değil. Şöyle bir yerdi ya. Kilisenin içinde kütüphane. Çok heyecanlanmıştım.
Var ya gerçekten yıkıldım, yıkıldım. Bu da başka bir Develi'nin birçok şubesi var anladığım kadarıyla. Ben çiçek olana gittim. Burada da varmış bir tane. Şimdi bu 15 Temmuz'dan dolayı ben bu Meryem Ana Kilisesi'ne girip kütüphaneye gezemedim ama içimde kalmasın. Siz giderseniz bana video fotoğraf falan atın, tamam mı? Dün Instagram'da bir videoda şey görmüştüm. İşte hepimiz Japonya'ya gittik, Mount Fuji'yi gördük ama işte Van Gölü'ydü, ay Van Gölü diyorum. Van'da bir yerdeydi sanırım. Hatırlamıyorum yani. Türkiye'de bir dağ için söylüyordu. Arkadaşlar yani şu dağın güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel gözüküyor ki. Şimdi genel olarak güzel geçiyor her şey. Birkaç yere gittim, bir şeyler atıştırdım, geziyorum. Yollar çok geniş bu arada. Hava çok sıcak. Anlayacağınız üzere. Hava çok sıcak ama sadece günübirlik geldiğim için fıtı fıtı her yeri geziyorum. Ondan sonra şimdi işte bu 100. defa söyleyeceğim ama içime oturdu çünkü. Biliyordum hani bazı yerlerin kapalı olabileceğini 15 Temmuz'da buraya gelirken. Ama burası kapalı olmamalıydı. Hani insanlar kütüphaneye gidip hala ders çalışabilir ya da kitap okuyabilir sonuç olarak 15 Temmuz'da da diye düşünmekteyim. Gönüllü çalışanlarla da çalışabilirlerdi. Onun dışında müzeye girdim. Şimdi de yine bir develi pide salonunda çok ucuz yani 70 liraya sucuklu pide vardı. O yüzden ondan aldım. Pişiriyorlar şu anda. Öyle. Şimdi de biraz daha dolaşıp bir kahve içeceğim. Ondan sonra da güzelce gezimize devam edeceğiz. Akşam da gerçekten lokasyonumu, yemek lokasyonumu belirledim. Yağlamasından her şeyine kadar mantısını orada yiyeceğim. Kayseri Lisesi'ne geldim. Burada da Milli Mücadele Müzesi olarak bir müze haline getirmişler. Burası Turgut Özal'ın, ondan sonra Faruk Nafiz Çamlıbel'in ve Abdullah Gül gibi kişilerin mezun olduğu lise. Nereden başlıyoruz?
Kerem lastiği yapmışlar galiba. <laughs> Burası Bedesten olabilir belki. Ya da şurası mı? Burası cami de olabilir.
Hayır, sen kaçıncı gelişin ya?
Taze nohut. Çok az.
Oha. Hayatımda ilk defa gördüğüm bir şey taze nohut. Ne olduğunu bilmiyorum ama merak ettiğim için açacağım. Şöyle bir şey. Bademleri kırdım şu anda ama.
2 sene de orada kaçtım. Benim rahmetli babam dedi ki seni cezalı olarak Avrupa'ya getireceğim.
Peki arkamdaki çocuklar halis midir? Abi su sıcaktır. Şimdi dostlarım, feedback vermek gerekirse hava gittikçe sıcaklaşıyor. Saat 3 sanırım, 3'e geliyor. Şimdi ben bir yemek yerine gideceğim. Ay pardon. Şimdi bir yemek yerine gideceğim. Altın Dede diye bir yer. Ondan önce pastırma almak istedim. Birçok pastırma yerini gezdim. Arkadaşıma sordum, bir tane yer önerdi. Ama bilmiyorum, fiyatlar çok pahalı geldi bana ya. 2500 lira kilosu. Bilmiyorum böyle mi normalde. O yüzden ya bazı ya hayvanın bölümüne göre değişiyormuş tabii ki fiyatları, yumuşaklığı, yağ oranı vesaire ama hani bilmiyorum, bir tık pahalı geldi bana. Onun dışında gezilebilecek çoğu yeri gezdiğimi düşünüyorum. Müzeleri falan gezdim dediğim gibi. Çok yoruldum ama gerçekten dün işte pazartesiydi, evden çalışıyordum ve evdeyken <laughs> spora falan da gitmedim. Çünkü güneşte yanmıştım, böyle yüzüm şey olmuştu. 2000 Ay, 267 adım atmışım evin içerisinde sadece. Odadan odaya geçerken. Onun dışında bugün bayağı yoruldum. Bu 10.000 adım falan geçmiş olmalıyım şu ana kadar. Öyle güzel ama beğendim buraları. Hoşmuş. Sadece böyle çok gelişmiş bir yer gibi hissettirmiyor bana. Onun dışında yerel halkla da konuştuğunda gezilecek bir yer olmadığını falan söylüyor. Aslında var. Ama ben şeyi merak ediyorum. Mesela gençler falan nerede takılıyor? Akşam işte nasıl oluyor? Akşam halini görebilir miyim bilmiyorum. Çünkü akşam uçuşum var. Bu şekilde bir Altınale restoranta geldim. Güzel bir yemek yiyeceğim. Ancak dedim ki buraya gelmeden önce Talas'a gideyim. Orayı biraz dolaşayım çünkü saat daha erkendi. Sonra işte birilerine sordum. O da bana trende Talas Cemil Baba durağında inmem gerektiğini söyledi. İşte ben bindim. Sanırım yanlışına binmişim. Sorarak bindim oysa ki ama orada aktarma yapılması gerekiyormuş. Aktarma yapılması gereken durak bir şey Yakup durağı. Orayı ben şuraya yazarım. Oradan aktarma yaparak Cumhuriyet Meydanı'ndan biniyorsun. Oradan o ve bahsettiğim durağa aktarma yapıyorsun. Sonra Cemil Baba, Talas Cemil Baba durağında iniyorsun. O şekilde Talas'a ulaşabiliyormuşsun. Ama bu şu an geldiğim yerde 5.30'da kapanıyormuş yemek yiyeceğim yer. Kapandığı için de ben de dedim zaten saat 4'e geliyordu yani yanlış gitmişim, bayağı gitmişim. O yüzden indim. Nasip değilmiş. Artık başka bir zaman gelirsem <laughs> o zaman şey yaparım. Öyle şimdi yemek yiyeceğim, bayağı acıktım. Zaten buraya gelmek için bayağı acıkmaya bekliyordum. Umarım güzeldir gerçekten. Burası da bir fırın, pide fırın diye geçiyor. Burada kendileri, ablalar kendileri açıyor mantıyı ve yağlamayı gözünüzün önünde. O yüzden de çok böyle hoşuma gitti. Zaten onu görerek gelmek istemiştim. Şimdi bir yağlama bir de mantı söyledim. Buradan çıkınca da pastırma vesaire o tarz şeyleri alıp dönüş yoluna geçerim diye düşünüyorum. Yağlamayı nedense böyle servis ediyorlar. Ben böyle yuvarlak kat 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 görünüm istiyorum ama herhalde porsiyon olarak bu şekilde uygun görüyorlar. Ay bunu nasıl yiyeceğim? Bir saniye. Hiç beklentimi karşılamadı. Niye böyle oldu? Uf ya. Çok güzel ama bir lahmacunun arasında kalmış gibi. Daha yağlı, daha kıymalı istemiştim.
2 adet tatlı söyledim bir de mantıyı beklerken. Şu pekmezli bir tatlılarıymış. Bu da normal baklava. Kurabiye gibi biraz. Evet, mantımız da geldi. Kaç tane sığdı? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Wow. Mantıyı beğendim. <clears throat> Fiyatları, mantının fiyatı 390 lira. Yağlamanın fiyatı 420 lira. Mantıyı beğendim. Farklı bir tadı var. Sosu da farklı. Ama yağlama konusunda her şeyi söylemeyeceğim. Bu konuyu dışarıda konuşacağız. Pastırmalarımı aldım sonunda. Ondan sonra birkaç tane magnet ve çok güzel bir anıt gibi bir şey aldım işte yani. Onu gösteririm sonra. Şimdi yola çıkmadan önce şöyle bir kahve içiyorum. Türk kahvesi. Şimdi ışık hiç güzel değil ama kahvemi içerken ufak bir şeyden bahsedeceğim. Ben o yağlamayı yediğim yer için bayağı bir övgü duymuştum. Ve genel olarak yağlamacı vesaire, tamam bunları biliyorum. Kayseri'de insanlar evlerinde yapıyor ve evlerinde tüketiyor. Yani dışarıda zaten bunun çok iyi olduğunu kimse iddia etmiyor. Ama gittiğim yerde gelen şeyi siz de gördünüz. Benim asla o gördüğüm yağlama öyle bir şey değildi yani. Bildiğiniz lahmacun gibi ama lahmacun da değil. Yumuşak bir yufka. Hani sizin evde bunu çok kısa sürede yapabileceğiniz şekildeydi. Benim yağlamadan anladığım şey bol yağlı, ağzımızı sulandıran, bol kıymalı, üstüne yoğurdu gezdirerek böyle hani her yerimizden yağlar akarak yememiz gereken bir şeydi. Ama orada yediğim hiç öyle değildi ve fiyatı da çok fazlaydı bence. Yani 420 lira gibi bir şeydi. O yüzden hiç memnun kalmadım. Büyük bir hayal kırıklığıydı benim için. Bunu da böyle söylemek istedim çünkü her şeyi övüyormuşum izlenimine kapılmayın. Gerçekten olumsuz olan şeyleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Bir daha gelirsem orada yer miyim? Yemem işte. Onun dışında mantısı da okeydi. Tepsi mantısı yoktu. Tepsi mantısı bir türlü yiyemedim. İskender yiyecektim ama çok böyle bir arada kaldığım için onu da yemedim. Şimdi ise diğer yediklerimin keyfine vararak Türk kahvemi içiyorum ve eve geri döneceğim.
Evet dostlarım, Kayseri vlogumu sonlandırmadan önce size günümü özetler şekilde bilgiler vermek istedim. Şimdi öncelikle çok sıcaktı hava. O yüzden bu kadar sıcakta gitmemenizi tavsiye ederim. Yine de İstanbul'un nem oranına kıyasla daha iyi olduğu için gezilebilirdi. Ama sürekli elimde o küçük vantilatörle gezmek zorunda kaldım. Bunun dışında dediğim gibi yemekler konusunda çok ümitliydim. Ancak size tavsiyem, varsa tanıdığınız, varsa güvenilir biri, daha önce tanıştığınız, konuştuğunuz, bildiğiniz birileri varsa Kayseri'ye gittiğinizde yemek yemek için onların evine gidin. Çünkü benim gibi hayal kırıklığına uğramanızı istemiyorum. Benim anladığım kadarıyla arkadaşımdan da aldığım bir bilgiye göre Kayserili kendisi. Evlerde yapılıyormuş bu asıl yemek olayları. İnsanlar dışarıda bu yemekleri tüketmediğinden dolayı buna çok önem verilmiyor. Aslında ben gitmeden önce araştırarak hani yemek yerlerine, yorumlara bakarak gittim. Ancak beklediğim gibi olmadı. Birçok şey denedim. Mantıdır, işte yağlamadır, sucuklu pidesidir, sucuklu yumurtasıdır vesaire. Bu tarz şeyleri denememe rağmen fiyat performansta biraz sıkıntı yaşadığımızı düşünüyorum. O yüzden yemek konusu benim için önemli bir nokta ve düşük kaldı benim açımdan. Ayrıca çok güzel tarihi yerleri var. Özellikle o liseye gerçekten bayıldım. Girdiğim anda tüylerim diken diken oldu. Savaşta şehit olan öğrencilerin okuduğu o liseye girmiş olmak, bilmiyorum, benim için çok farklı bir duyguydu. Bu yüzden oraya da mutlaka gitmenizi tavsiye ederim. Her şehrin olduğu gibi Kayseri'nin de kendine özgü bir tarihi, kendine özgü bir kültür olduğunu bilerek gezmek önem arz ediyor benim fikrimce. Benim gezim bu şekildeydi. Genel olarak tarihi yerleri ve Kayseri'de gezmekten zevk aldım. Talas'a gidemedim ancak dediğim gibi siz gitmek isterseniz daha önce bahsettiğim yönleri kullanarak gidebilirsiniz. Bence bir gün yeterli Kayseri için, gezmek istediğiniz yerler için. Bu arada Kayseri'nin yakınında olan çok güzel yerler de var. Tabii ki oraları gezecekseniz birkaç günlüğüne gitmeniz gerekiyor. Belki bir kışın Erciyes'e de gidebiliriz. Bir de şeyi göstereceğim. Videonun başlarında işte bu magnet vesaire satılan yerde el yapımı yapılan şöyle bir biblo aldım demiştim. Şunu aldım. Ya bilmiyorum, bunu görünce böyle bir enerji geldi bana. O yüzden almak istedim. Çok da güzel ve bunun fiyatı 350 liraydı. El yapımı tamamen. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde umarım videomu beğenmişsinizdir. Soracağınız sorular, yapacağınız yorumlar olursa bunları mutlaka bekliyorum. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.